Sen de şey yap.
Tamam. Arkadaşlar bugün Yaşar'la birlikte oyun oynayacağız.
Tamam girelim.
Kanka bunu mu oynasak?
Dur bekle. Şu VPN açayım. IP adresi desteklemeyebilirim.
Tamamdır.
Roblox girmiyor mu şey yapabilirim?
Ne?
Roblox'a bak evet.
Niye öyle oluyor?
Bir dakika dur olmadı.
İnternet zaten yanında değil mi?
Yok oğlum o IP.
Kaç kişi izliyor? Şu an görebiliyor musun?
IP.
Kaç kişi izliyor?
Heh, tamam. Şu an hiç kimse izlemiyor oğlum neredeyse.
Bak.
Daha yeni açtık. Çok.
Hayır görebiliyor musun? Bir yerden.
Şu an görebiliyorlar. Evet hangi oyuna girelim? Bekle ben seçeyim bunu. Ben seçeyim.
Kanka bak şunu.
O bir girek. Tokat Kulesi 99.
Tokat Kulesi olmaz ya.
Oha bu da çok uzunmuş lan harbiden.
Murder Mystery oynayak.
Yok oğlum o hiç iyi değil. Bence gel Obi.
Bak bunu oynayak işte ya. Bunu çok güzel.
Şanslı duvar bu.
Şanslı duvar nasıl bir şey?
Duvar hop kulesi mi?
Oğlum.
Gel girek buna.
Bak bunu oynayak biliyor musun?
TikTok, TikTok,
Öyle öyle.
Telefon çalıyor.
TikTok, TikTok.
Aynen. Oğlum ileri gidecek şimdi rezil olacağım.
<laughs>
Kanka bunu oynayak, bunu oynayak, bunu oynayak.
Bekle dur yayındayım. Bence bunu oyna kanka bu iyi.
Beni görebiliyorlar mı? Oğlum ben bunu yapamıyorum biliyorsun.
Nasıl yapamıyorum? Onda böyle şeyler yok.
Ha bu öyle değil mi?
O başka oğlum. Her şeyin farklı şeyi var.
Oğlum Heron Poppy'deki gibi şey oynayak oğlum. Arkadaşlar şimdi oynamayı deneyeceğiz. Oğlum neredesin lan? Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum?
Neredesin?
Duvar hopu yapsam mı?
Kanka beni bırakıp gitme.
Ananı
Küfür yok, küfür yok.
Senin ben bacının namı. <laughs> O sıra ben. Senin ben bacının amına koyayım.
Aga birileri şapalak atıyor bana.
Amına koyayım. Ben götünü sikeyim. Bu ne lan?
Ananı. Aa öleceğim. Kanka bir tık öldüm.
Nasıl bitik oluyor?
Kanka kaç kişi izliyor şu an?
İzlemez oğlum şu anda.
Yeni açıldı diyorum.
Hı. Bir de çok İngiliz şey var ya.
İngiliz mi?
Hı hı.
Kanka böyle herkesin bildiği, herkesin sevdiği bir oyun oynayak.
Hı.
Ha?
Güzel soru. Bir dakika şunu geçeyim. Yapayım bir.
Brookhaven oynayak. Heron Poppy gibi. Kanka bak beni dinle, Heron Poppy oynayak. Heron Poppy oynayak. Şey Brookhaven oynayak.
Heron Poppy de. Ya ez bunlar ya. <gasps> Oha! Hayatta ananı
Brookhaven oynayak ya.
Arkamda seri katil geliyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Düt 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 düt.
Aa!
Ne oluyor lan?
Öldüm.
Kanka bak.
Tamam.
Normal. Ha, Brookhaven oynuyor. Kasmaz deme. Kanka kasmaz deme.
Onu oynamaya oğlum, o kötü biraz.
Brookhaven.
Hı, kötü.
Oğlum ne lan? Neyi kötü oğlum?
Çok popüler değil. Popüler değil.
Popüler.
Oğlum şuna bak, her şeyim obiyle dolmuş ya. Tahmin el Funk.
Kanka bekle.
Bence bu, buna gerek, buna gerek.
Bekle, benim oynadığım.
Tahmin et Funk. O Funk harbiden burada gel. Advina el Funk.
Kanka saklan ve ara saklambaç oynayalım.
Onu sonra oynayalım kanka. Girdim artık buna.
Bu ne oğlum ya? Tahmin et Funk. Oo.
Ses yok.
Kanka daha doğrusu görünmüyor bile. Görünmüyor yani, ayva yiyelim.
İnşallah telifi değil, telifli değildir. Bas bakayım butona. Maduşka. Bekle şimdi, sen geç. Sen git. Ama bak gitme gitme. Tamam sen git, sesini kıs ama. Bu sefer rastgele.
Kanka ben Funk'lara galiba aşık olduğum için. Aa, yanlışmış. Hayır. Bak gel beni takip et.
Ha, oğlum dur lan, biraz kendisi şey yapsın. Sen geç.
Kaç kişi izliyor?
Şu an sıfır oğlum.
Biri geldi mi söyle bana.
Tamam.
Kanka şunun sesini dinlemeyi çok seviyorum. Karusel.
Daru daru da da da.
Karusel. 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 Aa, sende yazıyormuş direkt. Aha parkur.
Bitti mi lan?
Hayır parkur. En sonda ölmem peki.
Neyse gidebildiğimiz kadar gidelim. Vinana vinasa da sun tere dere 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 dere.
Oğlum kulunç var lan.
Oğlum yardım et lan.
Neredesin? Bak bu. Sonra ardından geldin mi bu?
Fake atarsan.
Ardından bu. Hop. Şok şok kapı.
Oğlum öyle değil lan, bu böyle. Bak. Bak.
Nasıl yaptın ya?
Ah!
Nasıl? Oğlum sen de he. Oğlum ölüp ölüp duruyorum ya.
40 tane funk var ama. Ne kaçtı o? 5. Oğlum niye yeniden doğdun?
Öldüm oğlum öldüm. Hop.
Ben de ses yok oğlum ya.
Steal a Brainrot mu girsek lan, güzel olur.
O ne oğlum?
Steal a Brainrot.
Kanka benim dediğime girek bak.
Bence kanka gel Steal a Brainrot direkt.
Kanka benim dediğim o sakla.
Kanka Steal a Brainrot.
O ne oğlum?
Çok iyi oyun kanka. Çok iyi, çok iyi.
Çok çok iyi diyorsun, hiç güzel değil bana göre.
Ya bok gibi. Amına bak. Oğlum ama çok sıkıntılı karakterlerim var ya. Ne yapacağım onları?
Benim sevdiğim hiç oyuna girmiyor.
Ya of susam. Başka bir şey gerek yok. Zaten event var bugün. Aha, doğal afet hayatta kalma.
Ne?
Doğal afet hayatta kalma.
Tamam gir.
Brainrot Funk Tower.
Kanka herkesin sevdiği
Bunu girek bence. Bu ne biliyor musun? Hem funklar açılıyor hem de sen oyunu bitirmeye çalışıyorsun.
Funk çalıyor.
Evet. Ama Brainrot'muş bu.
Tamam aç.
Brainrot hali.
Bueno.
<clears throat> Brainrot funkları çalıyor.
Ya oğlum çık ya.
Girdi mi o? Hadi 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 deneyek.
Ben sadece vır vır patapimi seviyorum.
Var burada o da.
Bır bır patapim. Hani oğlum yok ya.
Brr brr patapim tralala tralala. Oha, burada hile yaparım kanka ben. Bak.
Nasıl yapacağım?
Ben diğer oyunda yapmıştım hileyi bak. Bunu zıplayıp geçebiliyordun. Arada. Oyun şansa fırlatırsa seni. Az az kalacağım.
Oha oha oha.
Ya gördün yapıyor. Hadi. Onun. Hayır oğlum ya. Sen misin oğlum?
Bak bu benim. Wow, uçuyorum. Nasıl yapıyorsun oğlum bunu?
Sen nasıl uç? Onu sikeyim. Tövbe tövbe. Onu sikeyim. O o o o. <laughs> Düştüğüm yere bak. Oha.
Kanka la bu funk var.
Ananı sikeyim. O o.
Bekle bir sus.
Bak bak bak. Oo, bitirdim. Bitirdim oyunu.
Nasıl?
Bak. Bak.
Onu nasıl yaptın?
Trambolin mi? Trambolin Baba Piro. Oğlum ne yapacağım burada? Bu ne? Lan? Kanka şurada gizli yer var bak, gördün mü? Baksana. Gireyim mi? Girmeli miyim? Bak.
Gir bence.
Tabii şimdi değil, şu oyunu şey bitirek.
Kasma. Kasma! Düştüm ya. Komik mi orada gülmesi?
Nasıl yapacağım? Ben nasıl geleceğim oğlum oraya?
Bak şöyle. Bak. Trambolinden şansı atıyor ama şans. Biraz şey beklet. Onları
Ne oldu?
Ya senin ben. Ben de yapıyordu ama.
Oğlum o kadar zıplıyor atıyor mu?
Abinin şey.
Kanka ya keşke Robux'umuz olsa.
Onun
Sana kaç Robux vermişti ki?
çok vermemiştim. Onu 11 Ocak.
11 mi?
Yani 1 yani. Oo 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 oo.
O nasıl oluyor oğlum ya?
Şansı oluyor da. Ölürsem cinnet geçiririm yeminle. Şu müzik kapansın. Kasma!
Kasma.
Ananız. Lan ha. Bu taraf daha yakın.
Öldü mü? Öldün değil mi?
Düştüm.
Oo. Kanka gel lan adam gibi parkuru yapmayı mı denesek?
Sen yap. Kim daha hızlı bitirirse o kişi kazanır. Adaletlik seviyesi. Hep bana gelmeyin oğlum ya. Ben zıplayamıyorum. Onun
Ne oldu?
Oo!
Ne oldu oğlum?
Ay ya düştüm ya. Kenarına zıplayınca zıplatıyor beni çok. Yaz. Ha.
Oha! Kanka, o yeşil yere kadar zıplatmıştı.
Yeşil yer mi? Ha, çok oluyor. Cappuccino.
Aa! Gördün mü? En tepeye çıkmıştım.
Sabahlayak bence. Ha ne dersin?
Bence de. Bence de.
Oğlum bir de bunu yayında söyleyeyim. Azıcık öldüreceğim.
Kanka kaç kişi izliyor bir baksan mı?
Maşallah kanka. Sesli sohbet daha yeni geldi.
Oh! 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 Bitiriyorum! Bitiriyorum!
Oo, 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 oha!
Kanka!
Kanka sesli sohbet daha yeni geldi benim.
Oğlum, aga kasma kasma. Ölemem. Kanka nereye geldim? Kanka ben orada bekliyorum mu?
Neredesin ki?
Kanka bak bir neredeyim.
Oha ama ben de buraya geldim kanka.
Orada nere? En aşağıya mı düştün?
Yes, tamamladım be. Lan.
Bitirdin mi?
Your purchase failed.
Hayır! Hayır! Hayır!
Dur lan bağırma.
Düştüm. Düştüm. No.
İyi ben de Fonko diyorum buradan. İyiymiş ya Fonk.
Kanka bak benim favorim olan bir bır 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 patapim Funko açılsa.
Açabiliyor musun sen? Bak.
Açmıyorum ben de.
Hadi ya.
Bum bum bilmiyorum. Oha oha.
Oha bir daha geldi.
Hayır, hayır, hayır.
Kardeşim brain rot'u çalındı. Kardeşim kuzen kuzen. 14 dakika oldu hiç kimse gelmemiş ama. Trolleri trolleyek mi troll yapanları?
Nasıl trolleyeceğim?
Çok kolay bir yöntem bu.
Kanka Robux istiyor bu arada.
Hı?
Robux istiyor.
Ne?
Robux istemiyor mu lan? Troll Robux istemiyor muydu oğlum?
Hayır oğlum. Ben şu gizli yere bakmak istiyorum ya. Oyun hadi ya. Ben bu kızı var ya. Nerede lan bu? Bekle dur. Ağzına sıçtım.
Oy baba pro. Kıyafetin güzelmiş.
Gel nerede lan bu? Nerede? Kalk.
Vurdum be. Oğlum önlerde sanki daha fazla şey oluyor lan.
Bak işte bana yaptırıyor bana.
Oha, havada öldüm. Havada birisi bana vurdu.
O kız bana o da vurdu.
Bazuka atmıyor.
Bir şey uçabilsem var ya.
Ya kızım ben ta...
Oha, oha uçuyordum.
Abi ya oha.
Canım bir. <laughs> Canım bir.
Ne bir oğlum o bir.
Öl.
Odin.
Oha fırladım galiba.
Odin din din dun. Madin din. Oğlum o nasıl tırmanış mı var? Oha.
Lan.
Vuramadı Allah'tan beni. Hayırdır kanka, sana ne? Ben çıkmak istiyorum belki.
Nereye?
Yukarı şeye diyorum. Vuranlara. Bak beni getirtmeyin oraya.
Kanka baga girdim. Heh.
Ben vurdum onu. Oha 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 oha. Adamın tek bir vuruşuyla ne oldu lan? Yapıyorum. Hayır! O gizli yere bakabilecektim ya. Bana vursana. Ama vuramazsın değil mi daha doğrusu? Hoş geldin. Oha şuna bak. Bak.
Kanka adam bana bir koydu, ben öldüm.
Baksana. Ben daha yeni hoş geldin rozet aldım.
Arada bir bakıyorsun değil mi? Kaç kişi var?
Oha. Ya lan.
Lan. Kaç kişi vardı?
Oğlum. Sıfırdı.
Niye oğlum girmiyorlar lan?
Bilmiyorum ben.
Genelde kaç kişi izliyor?
Çok izlemiyor yani, YouTube'da çok izlenmiyor. Oha şuna bak.
Ne oldu? Oha.
Sağ ol oyun ya. Vallahi çok iyi belli ettin beni de. Ya oğlum herkes giriyor ya. Oynanmıyor. Vurayım mı lan şuna bir tane?
Kanka gizli bölmeye girdim yanlışlıkla.
Nasıl lan?
Kanka beni bir öldürdüler, gizli bölmeye girdim.
Ne vardı?
Pembiş böyle kıyafetler vardı, kız kıyafetleri.
Ne diyorum?
Ha yok lan, o orada değilmiş.
Ya vurmayın.
Buranları bak banlamak istiyorum.
Hemen banlayayım beklesin. Ya bak siktir git. Bomba attı. Oha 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 oha.
Ne oldu?
Uçurdun beni.
<laughs> Nasıl yaptın lan onu?
Sen.
İnşallah bir işine yaramıştır.
Yes yaptım. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bulundum Madu.
Onu
Ben. Hayır.
bak şu kızı var ya banlatmak istiyorum. Oha teşekkürler. Teşekkürler.
Kanka tam çıktım var ya. Bir fark biraz farklı şey oldum ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka neye dönüştüğüme bakman gerek. Bir dakika.
Lan.
Ne oluyor oğlum? La bu.
Şey açsana arkadan.
Ne?
Herhangi bir şey işte açsana artık gelmiyor.
Açılmıyor oğlum. Bır bır patapim funk diyorum olmuyor.
Bir tane açsana oğlum, niye bır bır? Bır bır patapim tralalero tralala.
Öyle bir şey değil.
Oha ya. Hocam yanlış.
Bır bır patapim.
Lan kırmızıya düştüm, Allah belanı.
Ya oğlum. Ha bak şu kız var ya.
Lan Madindindu.
Madin'in mu?
Aa, burada gizli şeyler de varmış. Bombardino var.
Sen tırmanıyor musun mal gibi?
Yanlışlıkla uçtum senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Vurdun ya bana.
Ne zaman vurdum?
Bebeğim şimdi bak. Niye hiç kimse yok? Ya oğlum ben bunu nasıl geçeyim ya? Yeter. Gözüm kapalı geçebilir miyim burayı? Bak. Düştüm gelen pişmanlık işi, pişmanlık işi.
Kanka başka bir oyuna mı girsek?
Bana. Aa, tırmanan adamı şey yaptım.
Başka bir oyuna mı girsek diyorum.
Hiç bilmiyorum. Bekle şu bombardino'yu aldım. Ümidi'yi bana sal.
Bombardiro mu oldun?
Bombardino şey yaptım. Şimpanzini bananini. Kokozini. Bom bom. Ananı kasmasa. Liri li lari la. Başka? Yayını kapatak mı? Kimse gelmiyor.